Boyunlarına zorla poşu taktılar. Sonra da fotoğraflarını çektiler. Yani bir anlamda fişlediler. Beşiktaş'ta 1 Mayıs olayları sırasında yaşanan bu skandalı yalnızca Flash Haber görüntüledi.
Yapmayın öğrenci.
Beşiktaş'ta çıkan olaylar sırasında gözaltına alındı bu iki genç. Sonrasında yaşananlarsa tam anlamıyla skandaldı. Polis gençlerin boynuna zorla poşu taktı. Boyunlarında poşuyla fotoğraflarını çekti. Gençlerin bu poşu bizim değil itirazlarına ise bakın nasıl yanıt verdiler.
Zaten
Poşu takılarak çekilen fotoğraf nasıl bir tehdit unsuru oluşturur bilmiyoruz ama yaşananların görüntülendiğini fark eden polis kameramızı da zorla kapattırdı.
Yapmayın öğrenci.